Şimdi yapıyorum video, söylemiştim. Elisa, ben abi miyim Emir miyim? Abi mamanı. Elisa, Emir de, Emir de.
Emir.
Abi de.
Abi.
Abini seviyor mu sevmiyor mu?
Abi seviyor.
Vay yaramaz. Beni sevmiyor. Sevmiyor mu beni? Ne? Emir'i seviyor mu sevmiyor mu? Vay sevmeyeceğim diyor. Anneyi seviyor mu?
Anne seviyor.
Acanı ay ne diyorum ya? Anneni seviyor musun?
Anneni seviyor.
Babayı seviyor musun?
Seviyor.
Teyzeniz bizim teyzemiz yok ki. Tamam babaanneyi seviyor musun?
Anne seviyor.
Oynak oynak.
Oynak.
Ne oynak? Aa işte baba. Zıpla zıpla zıpla. Bakın zıplıyor. Abinin sözünü tutar de. Ronaldo de Ronaldo. Messi de. Messi dur dur dur. Şşt. Messi de.
Messi.
Mbappe de.
Mbappe.
Bu arada Mbappe'yi <laughs> söyleyemiyorum. Olur öyle bir şey. Ya yeter, kırma şunu. Ya Fenerbahçe Enes.